Peki şimdi tekrar eylemlere dönelim. Şimdi Erdal Bey, tabii Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili olunca şunu da sormam lazım. Çünkü izleyicilerimizden de zaman zaman böyle değerlendirmeler geliyor. Son zamanlarda Kılıçdaroğlu'nu çok da hani bu mitinglerle ilgili konuşurken görmüyoruz. Biraz geri çekildiğini görüyoruz. Doğru bir tespit midir bu? CHP neresinde duruyor tam olarak bu mitinglerin?
Şimdi hani geri çekilme ne anlamda? Yani buna önderlik, liderlik yapılamaz. Ben size söyleyeyim. Yani şu anda alanlarda bir sivil itaatsizlik var çünkü zaten yani. Burada farklı bir kitle var.
Hı hı.
Bu Cumhuriyet Halk Partisi'nin işi değil zaten. Bunu zaten özellikle Başbakan buraya dayamaya çalışıyor. Konuları getirip getirip buralara dayamaya çalışıyor. Biz ne yapıyoruz? Ben milletvekili olarak bugün yine buradan çıkıp Taksim'e gideceğim. Ne yap? Vatandaşı korumaya çalışıyoruz milletvekili olarak. Polisin vahşetinden bazen korumaya çalışıyoruz. Bizim görevimiz bu. Başka türlü biz orada Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili olarak geldik diye oraya buraya ayan beyan oturup insanlarla konuşmuyoruz. Böyle bir işimiz yok. Benim yok. Ben 8-10 gündür alanlardaydım. Gündoğdu'da 3-4 gün oradaydım. Kızılay'daydım. Geçen çarşamba burada tekrar gidip Gündoğdu'ya gittim.
Hı hı.
Bizim işimiz şu anda orada gerçekten olabilecek olan herhangi provokasyonları engellemek, o çocukların, gençlerin başına bir şey geldiği zaman onlara kol kanat olmak, o darbelerden onları korumak. Bizim işimiz bu. Genel başkanımız da burada bence doğruyu yapıyor zaten. Bizim genel kanaatimiz de budur yani. Yani bu iş Cumhuriyet Halk Partisi'nin veya herhangi bir yani siyasal olsun, demokratik kitle örgütü olsun sahipleneceği bir iş değil zaten bu.
Bir partinin.
O çok anlamlı da olmaz. Ben size söyleyeyim. Farklı taleplerle sahaya inmiş, kendini anlatmaya çalışan farklı bir kitle var ortada.
Hı hı.
Siyasallaşmış, ben şunu söyleyeyim. Sol 40 senedir 20 tane slogan üretti. 5 günde 5000 tane slogan üretti. Ne kadar büyük bir aslında ortada üretim var yani. İlginç üretim var.
Hı hı.
Siyasallaşıyor bir süreç ayrıca.
Çok enteresan bir kitle zaten.
İlginç. İlginç yani.
Ama bir yandan da şimdi hükümet istifa diyorlar. Onun yerine koymak istedikleri de bir şey var. Bir alternatif yaratmaya çalışıyorlar. Büyük bir muhalefet var orada. İşte o noktada CHP nasıl bir rol üstleniyor ya da bir...
Bakın CHP hepsinden 3 partiden farklı olarak bu mitinglerin içerisinde bir halk kitlesinden birlikte olmayı tercih etti zaten. Hepimiz alanlardayız bir vesileyle.
Hı hı.
Ama buna önderlik yapma sevdamız yok. Bunu söylüyorum ben.
Anladım. Hı hı.
Ama alanlardayız. Bakın Devlet Bahçeli açıklama yaptı. Sayın Devlet Bahçeli.
Evet.
Biz yokuz bu işin içinde dedi.
Hı hı.
Siz yoksunuz ama tabanınızdan insanlar var.
Tabanınız var.
Siz ne derseniz deyin. Siz ne derseniz deyin.
Devlet Bahçeli de bazen yani çok enteresan kararlar veriyor. Şu işe niye mesela girmiyor? Çok ilgimi çekiyor yani.
Yani şimdi BDP açıklama yaptı. Selahattin Demirtaş 4 gün sonra çark etti. Halkın yanındayız tarzında. Ama ondan öncekinde yaptığında nasıl bir açıklama yaptı?
Hı hı.
Biz işte milliyetçi kavramların arkasından yürümeyiz.
Neresinden yürürsen yürü, bu halkla ilgili bir konu. Sana yürü diyen de yok zaten bu işle ilgili. İnsanlar orada başka şeyleri konuşuyor. Burada biz de böyle bir şey demedik ki. Biz gideriz halkla yürürüz demedik. CHP olarak böyle bir iddiamız da yok. Ama onların yanında olmak bizim vatandaşlık vazifemiz. Millet vekil olarak da vazifemiz. Partilerin hani böyle bir sorumluluğu vardır, siyasal sorumluluğu. Öyle değil mi? Demokrasinin sıhhati açısından da böyle bir şeydir. MHP, BDP farklı bir yaklaşım gösterdi buna. Aslında biraz da taciz ettiler konuyu bir tarafından. Taciz ettiler, bir koalisyon gibi, AKP'nin koalisyonu gibi hareket ettiler bu tarafından. Biz buradan rant elde etmekle ilgili herhangi bir düşüncemiz olmadı.
Hı hı.
Buraya çıkarılması.
Destek verdi.
Biz destek verdik.
CHP sadece destek verdi.
Destek verdik yani buraya.
Doğrusu budur yani.
Destek.
Budur yani.
Şimdi